Kapı kapı!
Sor bakalım kimmiş, hemen açma.
Kim o?
Benim yeni kiracınız.
Yeni kiracının hanımı.
He? Sor bakalım ne istiyormuş?
Ne istiyoruz hanımefendi?
Beyefendiye kahve getirmiştim.
Ha, sağ kayfa getirmiş.
He? Aç kızım, aç çabuk. Allah Allah! Dünyada böyle insanlar kalmış mı?
Buyurun.
Günaydın efendim.
Günaydın kızım. Sefa geldiniz. Ama ne zahmet ettiniz.
Rica ederim lütfen.
O halde buyurun.
Kız gel benimle mutfağa.
Eşimin vefatından beri şu Hacer'le Seyit'ten başka kimse çalmadı kapımı. Beni mütehassıs ettiniz kızım.
Estağfurullah, ben komşuluktan hoşlanırım. Süt ister misiniz?
Lütfen. Biraz daha. Teşekkür ederim.
Kaç tane şeker?
Şeker istemem. Geçen gün onu dedim Seyit'e. Çok şükür itimat edilir bir kiracı geldi de içim rahat. Beyefendi vazifede mi?
Evet.
Zor bir işi var ama zevkli olsa gerek.
Bazen günlerce gelmez Übeyt Bey. Sıkılıyorum doğrusu.
Eh, haklısınız.
Çalışma odanız çok güzel.
Her işimi buradan hallederim.
Nasıl gitti?
Çok iyi karşılandım. İhtiyar hiç de suratsız değil.
Peki paralar nerede?
Elinle koymuş gibi bulacaksın.
Ya.
Yerde toz bile kalmayacak.
Yok ananın örekesi.
Duydun mu?
Duydum bayım, toz bile bırakmayacağım yerde.
Sonra sabunla yıkayacaksın oraları.
Baş ne? Utanmasa yala diyecek pezevenk.
Baba!
Ne?
Baba para versene, lollipop alacağım.
Lopopo ne kız? Git başımdan. Hadi gitsene lan. Lopopoymuş.
Seyit be.
Ha.
Viski var mı?
Var ama sana vermem.
Neden ulan?
Bak şu halime, baban ağzıma sıçtı.
Yapma be, parti var. Gidiyorum hemen.
Fiski pahalandı.
Kaça?
iki yüz elli.
Çüş.
Sana çüş. Canın isterse git ara.
İki şişe lazım.
Ver beş yüz al.
Biraz in be.
İnmem. Baban ağzıma sıçtı.
Ver hadi ver.
Ver bakalım. Arkanı dön. Bismillah, siftah senden bugün. Bilaç Vitte mi? Vite Label mi? Johnny Walker mi? Vite Horse mi canım?
White Label.
Peki.
Biri başka ama.
Olsun.
Saralım da baban görmesin.
Boş ver babama.
Biz boş veremiyoruz ama babana.
Tembel herif! Yarım saatte bir küpe taşıyorsun. İçeride oturuyor musun yoksa?
Çalıştıkça kendimi çok kuvvetli hissediyorum, sayın yöneticim. Sen benim hamallık paramı vermezsin ha? İki mislini aldım oğlundan. <laughs>
Koş! Koş!
Koşuyorum bayım. Amanın öldüm.
Koş rapaçı herif!
Bu yaştan sonra koşuya soktu dinsiz imansız. Koşuyorum bayım. Yetiştim.
Muntazam koş!
Babanın beygiri var.
Ne oluyor oğlum Seyit?
Yangın talimi yapıyoruz. Sen yangın talimi nedir biliyor musun ayı?
Koş oğlum koş!
Bravo, bravo! Bravo! Kalk ulan! Kalkın bakayım! Kalk! Babanız ölüyor siz, oh! Kalk bakayım!
Aa, delirdin mi herif? Ne oluyor sabahın ezanında?
Nefes açıyorum karı! Nefes açmak ne demek, sen biliyor musun?
Ben ne bileceğim canım?
Albay koşturuyor.
Aa.
Bir yangın çıkarsa ne olacak? Kim kurtaracak sizi?
Ha.
İtfaiyeye yazılacağım.
Ay.
Kapıcı kaloriferciydik, şimdi bir de itfaiyeci olduk.
Ay de dur de dur, başım döndü.
Aman karı çok yoruldu. Gel bir belimi çiğne bakayım. Kalkın lan. Nuri Bey geldi. <laughs>
Ah, gene yıktı devirdi.
Koş lan İbrahim. Nuri amcana yardım. Almanya'dan mal getirecekti.
Ha.
Seyit! Kalk lan uyuma gel!
Geliyorum Nuri Bey. Hoş geldin. Boncuk.
Hoş geldin evladım.
Hmm, hoş bulduk. Uyuyor galiba hanımefendi.
Uyuyor efendim.
Kızcağız yollarını gözledi vallahi.
Hmm,
Hoş geldin.
Ne oldu, sevinmedin galiba geldiğime. Öyle bakacağına alsana şunları. Hmm.
Bahşişi kaldırdı, korkuyorum almaya.
Ha, siktirsin.
Hay ağzını öpeyim. Şu herifin gözünün üzerine bir tane indirsene hatırım için, hadi canım.
Yürü lan hadi.
Allah razı olsun, ah!
Ay, dövecek gene kızcağızı görürsün.
Sana ne be teyze? Alan memnun, satan memnun, gir içeri. Tövbe estağfurullah.
Hani bir hafta sonra geliyordun? Bir ay oldu.
Keyfimize mi gezdik ulan? İş icabı.
İş icabıymış. Yutmuyorum artık bu numaraları.
Bana bak, kafamı bozma benim ha!
Gelme üstüme! İstemiyorum senin hediyeni. Başında paralansın.
Öyle mi? Al lan!
Aa, ne yapıyorsun?
Hepsini tutmazsın bende! Sokağa atacağım hepsini lan, görürsün!
Ay anam, kafam kırıldı!
Ben sana dedim ama teyze. Sonunda kafanı kırdırdın. Rahatladın şimdi. <laughs>
Demedim mi dövecek diye ben sana?
Gel hanım gel.
Zafer Bey! Zafer Bey! Gösterin yöneticiliğinizi bakalım.
Hanım, içeri gir lütfen, biz karışmayalım.
Bırak, pısırık herif, yalan mı? Baba, sen de şu anneme vursana bir tane.
Aa!
Zafer Bey, kocamı beğenmiyordun, göster erkekliğini bakalım.
Tabancamı ver!
Elini gör Zafer!
Ne oldu?
Şu kadına ne kadar bozuluyorum yani!
Cevap verme Allah aşkına, bırak
Ne var, ne oluyor? Zafer Bey, ne oluyor? Sakin olun.
Kocamın erkekliği senden sorulmadı hanım!
Ben ciğeri on para etmez bir herif için erkekliğime söz söyletmem, tabancamı ver!
Değmez efendim, değmez. Elinizden bir kaza çıkar, Allah korusun. Yeni kiracılara haber verelim, adam polismiş.
Ha. Haklısınız. Seyit! Seyit buraya gel!
Tüh, gene yakalandım. Geliyorum bayım!
Çabuk gel diyorum!
Ne oluyor?
Saklan, buraya geliyorlar.
Neden geliyorlar?
Aşağıda herifin biri karısını dövüyormuş.
E bize ne bundan?
Sen polissin ya.
Ha, bırak matra, ee?
Adamı yakalaman için sana geliyorlar.
Ha?
Bir dakika. Hadi. Buyurun.
Sabah sabah rahatsız ediyoruz ama beyefendiden bir ricamız olacak.
Kocam evde değil.
Ya vah vah! Efendim, apartmanımız adına bu aşağıdaki serserinin yaptıklarından dolayı sizden özür dileriz. Yakında mahkemeye verip attıracağız. Kusura bakmayın, rahatsız ettik.
Estağfurullah. Seyit. Bir dakika. Birazdan bana gelir misin? Bazı ricalarım olacak.
Emredersiniz hanımefendi.
İyi sabahlar.
Buraya gel ulan!
Emredersiniz hanımefendi. Şey...
Laubalilik istemem!
Sırıtma düş önüme. Yol ışık.
Öldürdü kadını.
Herif içeride değil mi?
İçeride.
Düş önüme.
Baş üstüne.
Zafer nereye?
Bu apartmanın huzuru benden sorulur hanım.
Her şeye kafanı sokarsan böyle torbayla dolaşırsın.
Öldürdü kızı katil herif!
Kır şu kapıyı.
Ben nasıl kırarım bayım?
Sana kır diyorum. Burada emri ben veririm.
Allah korusun kıramam.
Kırmazsan seni attırırım bu apartmandan. İşte hepsi şahit.
Allah'ım sen günahımı affet. Daha kafanı dağıtacağın günleri göreceğim inşallah. Merhaba. Ya Allah!
Sus ulan!
Ay kocacığım, bir yerine bir şey mi oldu?
Nuri Bey.
Çekil sen! Ne arıyordun lan burada? Bizi mi dinliyordun ha? Söyle!
Yok vallahi.
Söyle lan!
Tövbe vallahi Nuri Bey.
Söyle! Bizi mi dinliyordun?
Yapma.
Karşımdan! Çık, öldürürüm seni! Yıkıl karşımdan!
Kendine gel Nuri Bey. Bana bak.
Bizi dinliyordun ha?
Kendine gel.
Gebertirim ulan seni, yıkıl!
Özel hayatımıza hiç kimse karışamaz. Gel canım.
Vah anam, vah canım, ah Seyit! Ne oldu sana Seyit'im? Ah, ne oldu sana Seyit, de bana, ah, ne oldun anam? Eli kırılsın sana vuranın inşallah, emi!
Neredesin bayım? Dayak yiyoruz, baktığın yok. Yetti be! Kovarsanız kovun. Bokunuzu ben temizlerim, dayağınızı ben yerim. Sen de siktir be! kırk beş, kırk altı... Sallanma karı, yürü bakayım.
Gidiyor işte, on tane ayağımız yok ya!
Lan Seyit, her şeyi paraya çeviriyorsun, helal olsun.
Kendi işinize bakın lan siz.
Dört apartmanı birden idare ediyor herif. Bu çok zengin olacak canım, gözü yüksekte.
Kız! Bok yiyin! Alaman çikolatası yiyerek büyüdünüz sanki eşoğlular. Bunlar Mithat Bey'in kızlarına satıp para kazanacağız. Mattel Minitis var. Şöyle bir tropika var. Bu da ne? Avon var.
Kaça veriyorsun?
Hiç kıymeti yok canım. Böyle boş bir kutu var. Bu ne? Bir kapak var.